Merhaba Eko Başarı Programı izleyicileri.
Merhaba Eko Başarı izleyicileri, sizlere Bakırköy'den sesleniyoruz.
Farklı sektörlerden en yeni hizmetler ve ürünler, iş dünyasındaki son gelişmeler, yeni yatırımlar, özel röportajlar, basın toplantıları, lansmanlar.
Ertesi günde yeniden tekrar, hepsi günlük.
Her hafta farklı konu ve konuklarıyla iş dünyasının nabzını tutuyoruz.
Yaklaşık bin dokuz yüz seksen altı yılından bugüne kadar.
İnşaattan turizme, sanattan sağlığa, modadan otomotife, yeme ve içmeden bilgi teknolojisine,
Ağaoğlu ailesinin bir ferdi.
her alanda merak ettiğiniz her şey Eko Başarı programında.
Daha iyi, daha kaliteli, daha uygun, daha ucuz hizmeti nasıl verebiliriz?
Fotoğraf çekerken doğal kareleri yakalamaya çalışıyoruz.
Eko Başarı programı her hafta cumartesi saat on üçte T G R T Euro ekranlarında.
Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanımak istiyoruz.
Ee, ben e, Deniz Erin, e, on iki yıldır e, astroloji ve danışmanlık üzerine, ayrıca tarot uzmanlığı üzerine çalışıyorum profesyonel anlamda. Ve bu konuda da yaklaşık olarak on dört tane öğrencim var. Ee, kendim tarot uzmanlığı üzerine dersler veriyorum. Ayrıca psikoloji üzerine de eğitim, eğitimlerim var. Ee, danışmanlık üzerine de e, yaklaşık olarak beş bin kişiye Deniz Erin Astroloji Merkezi olarak Ankara'da e, hizmet vermekteyim.
Evet, tabii ki biz biraz daha sizi tanımak istiyoruz.
Tabii ki.
Ee, nasıl bir süreçten geçiyor? Özellikle buraya gelen danışanlarınız mı diyelim?
Evet, şöyle söyleyeyim. E, genelde zaten referanslı çalışıyoruz.
Hı hı.
Referanssız kimseyi e, almıyoruz buraya. Referanslarımız da şöyle, biz e, isim çalıştığımız için Deniz Erin olarak ne kadar iyiysek o kadar çok insana çalışıyoruz. Herhangi bir şekilde e, şöyle söyleyeyim, danışanlarımızın içerisinde aile olarak çalıştığımız, e, yine tüm aileye hizmet verdiğimiz, bunların içerisinde her meslekten, her meslek grubuna ait olan insanlar da var. Bunların içerisinde iş adamlarımız da var, doktorlarımız da var, avukatlarımız da var, bilim adamımız da, doçentlerimize kadar var, öyle söyleyelim size. Enerji yoluyla da çalışıyoruz. Yine meditasyonlar yapıyoruz merkezimizde. Profesyonel bir hizmet veriyoruz. Yaklaşık olarak on iki yıldır.
Uzun bir süre.
Evet, on iki yıldır hizmet veriyorum.
Mutlu sizlere.
Evet, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.
Siz de iyi ki varsınız.
Zaten hiçbir şey yapmanıza bile gerek yok. Enerjiniz, <laughs> o güler yüzünüz olsun yeterli.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Bize de o enerjiyi verdiniz zaten.
Hı hı.
Ee, bu saatlerde bile gayet enerji dolu e, sizleri dinliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Devam edeceğiz. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Ee, bizi tercih ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Deniz Erin Astroloji Merkezi olarak tüm çalışanlarım adına da teşekkürlerimi sunuyorum.
Valla öncelikle sizi zaten insanlar tercih etti ve size size yönlendirdiler bizleri de.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.